Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkçe dersinde harika bir konuyu işleyeceğiz. Kelimeleri hecelere ayırma, ayrıca satır sonuna sığmayan kelimeleri nasıl heceleriz, nasıl ayırırız, hangi heceleri yalnız bırakamayız, hepsini öğreneceğiz. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ayrıca abone olmadıysanız abone olmanızı beklerim. Hemen başlayalım. Bakın burada bize bir örnek verilmiş. Jale, değil mi? Heceleri ayırmış. Jale ve iki hece demiş. Peki biz diğerine bakalım. Jandarma. Bakın aslında konuşurken ağzım heceliyor değil mi? Jandarma. Jandarma. Kaç hece? Üç hece. Peki diğer kelimemize bakalım. Baraj. Baraj. Nasıl heceleriz? Baraj. Kaç hece çocuklar? İki hece. Burayı okuyalım birlikte. Mesaj. Mesaj. Hecelere bölersek mesaj. Yine iki hece. Nedir bu? Pijama. Pijama. Nasıl heceleyeceğiz? Pi, ja, ma. Evet. Pi, ja, ma. Kaç hece? Üç hece. Evet, gelelim diğer kelimemize. Rujlu. Rujlu. Ağzımdan sanki hecelerle çıkıyor değil mi? Rujlu. Bakın. Rujlu. İki hece. Hemen son kelimemize bakalım. Oksijen. Oksijen. Heceleyelim. Ok. Si. Jen. Kaç hece? Üç. Üç hece. Peki çocuklar, gelelim diğer etkinliğimize. Bize üç tane kelime vermiş ve hecelerini ayırarak her kutuya bir hecesini yazar mısınız diyor. Dilerseniz hemen birlikte okuyalım. Nedir? Jeton değil mi? Jeton. Birinci hecemiz J, İkinci hecemiz ton. Yani iki hecemiz var jetonda. Peki bu kelimemizi okuyalım. Jandarma. Jandarma. Nasıl heceleyeceğiz? Jandarma. Birinci hecemiz jan, ikinci hecemiz dar, üçüncü hecemiz ma. Jandarma. Peki üçüncü kelimemize geçelim. Baraj. Baraj. Heceleyelim. Baraj. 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 Evet, gördüğünüz gibi kelimelerimizi hecelere ayırdık. Sizler için farklı kelimeler hazırladım. Dilerseniz bunları makasla keserek hecelerini sizlere göstermek istiyorum. Evet, nedir kelimemiz? Atatürk. Atatürk değil mi? Nasıl heceleyeceğiz çocuklar? A, Ta, Türk. Kaç tane hecemiz oldu? A, Ta, Türk. Üç tane hecemiz oldu. Bakın burada size çok önemli bir şey anlatmak istiyorum. Sesli harflerimiz satırın sonunda tek başına bırakılmaz. Şimdi hecelemeyi öğrendik. Satır sonuna sığmayan kelimeleri defterimizde nasıl yazarız onu göstereceğim. Sesli harfleri hatırlıyorsunuz çocuklar. Yine bir hatırlatmak isterim. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü. Sekiz tane sesli harfimiz vardı. Bunlar satırın sonuna geldiği zaman tek başına bırakılmaz. Mesela satırımın sonunda ata yazıp Türk'ü aşağıya yazabilirim. Ata, Türk. Kelimem sığmadığı zaman buraya küçük bir çizgi yapıyoruz çocuklar. Ata, Türk aşağıda. Bakın bu heceleme yanlıştır. A, Ta, Türk. A'yı tek başına yukarıda yalnız bırakamam. Çünkü A sesli bir harftir. Peki nedir okuyalım? Türkiye değil mi? Türkiye. Kaç hece? Üç hecemiz var. Türkiye. Bunlar satırın sonuna sığmadığında nasıl yazarım? Türkiye. Değil mi? Türkiye. Ya da Türkiye.
Y. Bu şekilde de ayırabiliriz. Yine Türkiye'de de üç hece var. Peki nedir bu çocuklar, okuyalım. Fren. Fren. Biz bunu heceleyebilir miyiz? Hayır. Bakın bazen yaptığımız bir yanlış var. Fren, fren diye heceliyoruz. Hayır, F'nın yanında i yok ki. Fren. O zaman biz fren kelimesini ya satırın sonuna hep birlikte yazacağız ya da aşağıdaki satıra hep birlikte yazacağız. Peki geçelim diğer kelimemize. Nedir bu? Van. Van bir şehrimizin adı. Van. Bakın tek nefeste okunuyor. Van. Heceleyebilir miyiz? Hayır. Yine Van kelimesini de ya satırın sonuna yazacağım ya da aşağıdaki satırıma yine hep birlikte yazacağım. Evet, gelelim bu kelimemize. Nedir? Ömer. Ömer. Heceleyelim sizinle birlikte. Ömer. Kaç hecemiz oldu? İki. Bakın iki hece ancak unutmayacağımız bir şey var. Satırın sonuna sığmadığında Ö'yü yazıp Mer'i aşağıya yazamam. Yanlış olur. Çünkü Ö sesli bir harftir. Ama sadece bilmemiz gereken Ömer ismi iki hecedir. Gelelim bu kelimemize. Nedir çocuklar? Kırtlama. Kırtlama. Nasıl heceleyeceğiz? Kırtlama. Peki. Kırtlama. Kaç hecemiz var? Üç. Satırın sonuna sığmadığında nasıl yapıyorum? Kırtlama yazabilirim. Kırtın yanına küçük bir çizgi koyuyorum aşağı geçerken ya da kırtlama aşağıya. Yine kırtla küçük çizgi ma aşağıya. Bunu unutmayalım. Geldik başka önemli kelimelerimizden birine. Nedir? Elektrik. Elektrik. Bakın bazen hecelerken bunu da yanlış heceliyoruz. Elektrik yazıyoruz. Elektrik. Hayır. E, lekt. Lekt. Bakın bunun dördü bir hecedir. Lektrik. O halde hecelerken nasıl ayırıyorum hecelerini? E, lekt, rik. Elektrik. Üç hece. Ancak yine unutmayacağımız bir şey var çocuklar. Satırın sonuna sığmadığında E'yi tek başına bırakamıyorduk değil mi? Sesli harf olduğu için. O zaman bunu tek şekilde heceleyebiliyorum. Elektrik aşağıya ve buraya küçük bir çizgi koymayı unutmayalım. Evet, elektriği de bitirdik. Geldik. Nedir bu? Ağustos. Ağustos. Ağustos'u heceleyelim sizinle. A, Us, tos. Üç hece. Evet, üç hece. Ancak yine elektrik kelimesinde, Ömer kelimesinde olduğu gibi A tek başına yalnız bırakılmaz. Evet, biz üç hece olduğunu bileceğiz ama aus, tos olarak heceleyeceğiz. Yine aus, küçük çizgi çekeceğim. Tosu aşağıya yazacağım. Evet, Ağustos'u da öğrendik. Nedir çocuklar bu? Özgür. Özgür bir isim. Nedir? Özgür. Değil mi? Nasıl heceleyeceğiz? Önce kaç hecemiz var? İki. Satıra sığmadığında öz, küçük çizgimiz gür olarak heceliyoruz. Peki size farklı kelimeler hazırladım çocuklar. Dilerseniz bunları hep birlikte heceleyelim ve satırın sonuna sığmadığında nasıl ayırıyoruz tekrar edelim. Nedir kelimemiz? Atatürk. Atatürk. Nasıl ayırıyoruz çocuklar? A'yı tek başına bırakamıyorduk değil mi? O zaman Atatürk, öyle mi? A, Ta, çizgimi çektim. Alt kısma Türk. Evet, bu şekilde doğru oluyor. A'yı sesli harf olduğu için yukarıda tek başına bırakamıyorum. Başka şekilde de ayrılmaz. Ata, Türk. Kelimemizi hecelediğim zaman lütfen buraya küçük çizgi koymayı unutmayalım. Peki okuyalım birlikte. Silgi, silgi. Nasıl hecelerim? Sil, küçük çizgim ve gi. Peki silgiyi başka şekilde ayıramam değil mi çocuklar? Evet. Evet, diğer kelimemize geçelim. Ayşe, Ayşe. Yine iki hecedir. Ay, çizgimi çektim. Ş. Evet, Ayşe başka şekilde ayrılmaz çocuklar. Peki geldik demin de anlattığım en önemli kelimelerden birine. Okuyalım birlikte. Elektrik. Elektrik. Bakın E sesli harf olduğu için yukarıdaki satırda tek başına bırakamıyorduk. O zaman nasıl ayıracağız? Elektrik aşağıya. E, lekt, rik. Lütfen elektrik yazmayın. Elektrik şeklinde ayrılma yanlıştır. Elektrik. Peki. Kart. Kart. Bakın tek nefeste okuyoruz değil mi çocuklar? Kart. O halde kart hecelere ayrılmaz. İki seçeneğim var. Kart kelimesini yukarıda birlikte yazacağım ayırmadan ya da aşağıdaki satırımda yine hep birlikte kart yazacağım. Peki zarf yazalım bunu.
Kart. Evet, ayrılmaz. Bu kelimemiz nedir? Zarf. Zarf. Bakın zarf da ayrılmaz. Zarf. Çünkü tek nefeste okuyorum. Yine kart kelimesinde olduğu gibi zarf kelimesini yukarıda yazacağım ya da aşağıdaki satırımda ama hecelemeden. Hecelenmiyor çünkü. Evet. Buzdolabı. Buzdolabı. Peki buzdolabı kelimesi bakın buzdolabı dört hecedir. O halde birkaç şekilde ayırabiliriz bunu. İlk yazımımız nasıl? Buz, çektim çizgimi, do, la, b. İkinci seçeneğim nedir? Buzdo. Buzdo diye ayırabilirim. Buz, do, çektim çizgimi, la, b. Değil mi? Bir şeklimiz daha var. Buzdolabı. Buzdolabı'yı da aşağıya yazabiliriz. Geldik yine önemli kelimelerden birine. Bakın ağız alışkanlığıdır. Konuşurken tren deriz, tren. Aslında yazılışı tren, tren. Yani hecelenmez. Tren kelimesini hep birlikte yazacağız. Hiçbir heceye ayırmadan. Buraya geçelim. Kahverengi. Kahverengi. Kaç hece var? Kahve, rengi. Dört hecemiz var. O halde ilk nasıl ayırabiliriz? Satırımın sonunda çok küçük bir yerim varsa ilk heceden ayırabilirim. Kah, çektim çizgimi, ve, ren, gi. Kahverengi aşağıya. Ve rengi kısmı aşağıya. Ya da kahve rengi. Dilerseniz bir sonraki son heceden ayıralım. K, ve, ren, çektim çizgimi, gi. Evet, bu şekilde ayırmak da doğrudur çocuklar. Geldim kitaplık kelimesine. Kitaplık, kitaplık. Bakın üç hece. Nasıl ayırabilirim? Ki, tap, lık ya da kitaplık. Kitaplık. Evet, kitaplık iki şekilde ayrılır. Satırın sonuna sığmadığında iki şekilde ayrılır. Kitaplık ya da kitaplık. Geldim telefon. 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 Peki birinci ayırmamız nasıl olur? T, eğer yerim çok az ise L, fon aşağıya ya da tele, Yukarıya çizgimi çekmeyi unutmuyorum. Fon hecesi de aşağıya. Telefon. Evet, telefon iki şekilde ayrılır. Telefon ya da telefon. Peki geldik aşı. Aşı. Bakın çocuklar, aşı iki hecedir. Ancak satırın sonuna sığmadığında aşı diye ayırmıyorum. Çünkü a sesli harftir ve yukarıda tek başına bırakılmaz. O halde aşıyı bir bütün olarak ya yukarıdaki satırımda ya da aşağıdaki satırımda yazacağım. Evet, geldik battaniye. Battaniye. Nasıl ayırabilirim? Bat taniye ya da battaniye aşağıya. Battaniye. Bir şekilde daha ayırabiliriz battaniyeyi. Battaniye aşağıya. Peki gelelim kırmızı. Kırmızı. Nasıl ayrılır çocuklar? Sanırım çoğunu öğrendiniz konunun, öyle düşünüyorum. Kırmızı. Evet, yerim az ise birinci heceden ayırırım. Kırmızı ya da kırmızı. Evet. Yeni bir kelimemiz harçlık. Harçlık. Evet. Nasıl ayırırız? Harç. Harç. Bakın bunun hepsi tek hece. Harçlık. Harçlık kelimesi başka hiçbir şekilde ayrılmaz çocuklar. Harçlık. Peki. O ya. O ya. Evet. Oya iki hecedir ama o sesli harf olduğu için tek başına bırakamam. O ya. Ya hepsi aşağıda olacak ya da hepsi yukarıda olacak. Oksijen, oksijen, oksijen. Üç hece. Ok, si, jen olarak ayırabilirim ya da oksijen. Oksijen başka şekilde ayrılmaz çocuklar. Geldim amaç, amaç, amaç. Evet, iki hece ama a sesli harf olduğu için ayıramıyoruz demiştik. Televizyon, televizyon. Televizyonu nasıl ayırırız? T, L, vizyon ya da televizyon. Televizyon.
Bir şekil daha var. Televiz, aşağıya da yon. T, L, viz, yon da aşağı kısma olabilir. Peki geldim başka önemli kelimelerden birine. Konuşurken ne deriz? Flüt. Flüt. Hayır, aslında ağız alışkanlığıdır. Sanki f sesinin yanında ü varmış gibi. Flüt. Aslında yazılışı flüt. Flüt. Tek hece. Flüt. Kesinlikle ayrılmaz. Okul. Okul. Okul da ayrılmaz çünkü o sesi sesli harftir. Adana. Evet, Adana üç hece ancak A'yı ayıramam. O zaman Adana'nın tek seçeneği budur. Adana çocuklar. Peki buraya geldim. İstanbul. İstanbul. İstanbul'u nasıl ayırırız? İs, tan, bul. Bir seçeneğimiz daha var. İstanbul aşağıya. Peki geldik son kelimemize. Topluluk. Topluluk. Nasıl ayırıyorum? Top, lu, luk ya da top, lu, luk aşağıya. Evet, kelimelerimiz, hecelerimiz ve satır sonuna sığmayan hecelerimizi bu şekilde öğrendik sevgili çocuklar. Evet, son olarak sizlere anlatmak istediğim iki önemli kelime var çocuklar. Keloğlan, hanımeli. Bakın iki tane anlamlı kelime yan yana gelmiş. Ne olmuş? Kel ve oğlan kelimeleri yan yana gelmiş. Keloğlan olmuş. Bunları hecelerken kel, oğlan demiyorum. Bu şekilde ayırırsam yanlış olur. Çünkü bunlar artık birleşmiş, birleşik bir kelime. Ke, lo, lan. Ke, lo, lan. Evet, makasla göstereyim size, daha güzel anlayalım. Bakın. Ke, lo, lan. Doğru heceleme bu şekildedir. Peki bu satırın sonuna sığmazsa nasıl ayırırız? Ke, lo, lan, değil mi? Ke, lo, lan ya da ke, lo, lan. Evet, tekrar edelim. Birleşik olan kelimeler Birleştiği haliyle hecelenir. Mesela nedir bu? Hanım eli. Bakın hanım ve eli kelimeleri yan yana gelmiş. Hanım eli olmuş. Biz hanım eliye göre, yani birleştiği hale göre ayıracağız hecelerini. Nasıldır? Ha, n, m, li. Yani hanım eli diye ayırmayacağız. Heceleyelim. Ha, n, m, li. Ha, n, m, li. Peki bunlar satırın sonuna sığmazsa nasıl ayırırız? Ha, n, m, li, değil mi? Ha, n, meli aşağıya ya da hanı, meli aşağıya. Bir şeklimiz daha var. Hanı, me yukarıya, li aşağıya. Peki sevgili çocuklar, bugün sizlerle heceleme ve satır sonuna sığmayan kelimeleri nasıl ayırırız bunları konuştuk. Yeni bir videoda görüşene dek hepinize hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.